Türkiye'de değil miydin? Evet arkadaşlar, Türkiye'deydim. Türkiye'den yeni geldim. Gelir gelmez buraya taşındım. Ben size bir şey söyleyeyim mi abi? Türkiye'deki, şimdi ben bu şeye girmeyeceğim. Neydi ismi? Bu nefes daraltıcı negatif şeylere girmeyeceğim ama Türkiye'nin problemini ben nerede öğrendim biliyor musun arkadaşlar? Ciddi söylüyorum. Bir trafikte 4 yoldaydık ve 4 yol kilitlenmişti. Ne ışık vardı, ışıksız 4 yol ama aynı zamanda tabelasız 4 yol. Yani insanlar kendi kafasına göre gidiyor. Öyle bir 4 yoldaydık. Ben o 4 yolda biraz yani tıkanık olduğu için bir 5 dakika falan durmuştuk. Yemin ediyorum bak, şaka maka demiyorum. Abi ben orada Türkiye'nin sorununu anladım ya. Yani o dakika dedim ki ha, bundan dolayı çapraz kentleşme var. Ha, bundan dolayı kim kimi tanıyorsa onu yapıyor falan. O onu alıyor, şu bunu yapıyor. Bundan dolayı böyle yani kendi kendime ciddi söylüyorum bak, şaka maka değil. Aynı fikirde olabilirsiniz. Olmayabilirsiniz. Canınız sağ olsun. Sinir de değildi. Abi dört yoldayız. Biz işte kuzeye doğru gideceğiz. Güneye doğru gelen araçlar var. İşte batıya doğru gidenler var. Doğuya doğru giden dört yol. Abi herkes ya umrunda değildi kimin. Yani ben şimdi gitsem kuzey yolunu keseceğim. Ben batıya doğru gitsem aşağı güneye dönmek istiyorum. Ya şey olarak konuşayım ya sağ sol olarak konuşayım neyse. Biz yukarı gideceğiz. Sağda araba var. Değil mi? Bizim önümüz boş. Ama sağdaki araba karşıdan geçip aşağı doğru gitmek istiyor. Aşağı tamamıyla kilitli. Adam caddeye girse bizim önümüzü kesecek. Bak söylüyorum, bizim önümüzü kesecek. Aşağıda gelen adam da sağa dönmeye, yani sola dönmeye çalışıyor. Buradaki adam umurunda bile değil. Böyle gidip öteki arabanın arkasına yaklaştı. Önümüzü kesti. Biz şimdi bak bizde sorun yoktu. Bizim önümüzü kesti. Biz tıkalı kaldık. Bu adam öne geçti. Ondan sonra öteki adam motorcu geldi. Baktım motorcu adamlar geçmeye çalışıyor. Umurunda değil. Hiç dinlemeden herkesin arasından. Zaten sabır denen bir şey yok bizim ülkede. Ben bunu öğrendim. Kesinlikle sabır sıfır. Türkiye Cumhuriyeti'nde sabır sıfır abicim. Bunu ben gör. Ama abi sabır ve bencillik böyle bir şey hayatımda görmedim.
Hayatında bak. O arabaları robotlar kullanmıyor. O arabaları normal insanlar kullanıyor. O arabaları bir öğretmen kullanıyor, doktor kullanıyor. İşte bilmem bir devlet dairesindeki bilmem memur kullanıyor. İşte özel şirkette bilmem o arabaları insanlar kullanıyor. Yani o dört yoldaki olan karakter var ya, insanların sergilediği bir karakter. O karakteri o kişiler iş yerlerinde de sergiliyor. Bu %100. Kendi kişisel hayatlarında da sergiliyor. Çünkü dediğim gibi yani orada gösterdiğin şey neyse olsun yani. Şimdi acele, herkes acele. Yani tek tek sor, tek tek yakala bu adamları. Durdur, röportaj yap. Abi acele işim var. Herkesin işi acele. Ben onu gördüm. Dedim ki vay anasını satayım be. Tamam ha, bir yere gidiyorsun. Herkes kendi işini görmeye çalışıyor. Yani umurunda bile değil. O kendi işini gördüğünde onun verdiği efekt öteki insanlara ne tür bir efekt oluyor ya da umurunda bile değil. Kendi işimi göreyim, ne olursa olsun gibi bir mentaliteye ben tanık oldum. Bence Türkiye'nin sorunu bu abi. İnanılmaz. İnsanlar bence kendi işimi göreyim, ne olursa olsun. Bu kadar. Sabırsızlık ve aynen bu. Bunu ben gördüm. Çok berbattı abicim ya. Böyle bir ışık gibi bana geldi o zaman. Burada böyle değil abi. Ben tam acele olanı ben anlarım. Acelesin. Herkesin bir acelesi var şeye göre. Ben burada mesela bir dört yolda örnek veriyorum. Dört yol örneğini versek. Ha ben geliyorum, duruyorum. Ben bakıyorum benim ışık yeşil anasını satayım. Ama öteki taraf biraz tıkanmış. Gitsem arabamın arka kısmı biraz caddede kalmış olabilir öteki trafik için. Gitmiyorum abi. Ben bekliyorum. Yani oraya gitsem de bir şey değişmeyecek. Öteki şeyi düşünerek hareket ediyorsun. Ben her şeyi böyle düşün. Yani ben derken birçok insan burada böyle yani. Siz ne düşünüyorsunuz? Sence benim bu gördüğüm olay, yaptığım yorum isabetli mi biraz? Az da olsa. Yani ciddi söylüyorum, ben böyle bir şey gördüm. Vay anasını satayım ya. Türkiye'nin sorunu bu. Türkiye'nin gerçekten sorunu bu. Herkes kendi işini görmeye çalışıyor. Umurlarında bile değil. Bak binalara bakıyorsun Türkiye'de. Adam bina dikmiş değil mi? Bak Ali Beyköy'de yaşıyor benim abim. Ben Ali Beyköy'de abimin evinde kalıyorum. Böyle bir şey yok. <laughs> Adam ya bir devlet dairesindeki, hani devletin de biliyorsun kuralları var. Evi nereye dikeceksin, nasıl dikeceksin, bunların şeyleri var. Sanki adam aramış, Ahmet abi şuraya bir bina yapabilir miyim?
Tamam sen yabancı değilsin, yap anasını satayım. Böyle bir şey ya da bilmiyorum artık. Adam yani binayı şuraya dikmiş, oradan bunu dikmiş, şu şuraya girmiş, o oradan buraya. Lan böyle bakıyorsun diyorsun ki nasıl izin vermişler ya şu binalara dikmeye, şuraya, şu şekilde. Hani bina dikmede sorunum yok. Ama açıları, nereye koydukları falan. Nasıl izin yani? Nasıl izin verilmiş? Abi adam aramış. Şunu yapabilir miyim? Ahmet abi şunu yap. Mehmet bunu falan filan. Tamam al abi bu parayı, al bu parayı. Sana da vereceğim %10. Herkes kendi işini görmüş bir şekilde. Bu şekilde içine etmiş. Kaçak elektrik muhabbeti. Bak şu anda açık açık söylüyorum. Türkiye'de elektrik fiyatlarını ben gördüm. O kadar yükselmiş ki. Adam diyor ki kaçak elektrik kullanıyorum diyor bir tanesi. Bakıyorum adama diyorum ki vay anasını satayım. Bu adam kaçak elektrik kullanıyor. Suçlu mu? Ayda 1000 lira elektrik faturası. Şu öyle manyak olmuş. Lan ona da gerçekten suç bulamıyorum. O kadar yükselmiş elektrik fiyatları. Ama aynı zamanda bakıyorum ulan bu kaçak kullandığı için zaten fiyatlar yükseliyor. Anlayabiliyor musunuz demek istediğimi? Yani <laughs> bir şekilde banka faizleri de öyle. Faiz önceleri %5 iken şimdi %25 örnek veriyorum. Banka ne yapıyor? Ahmet aldığı 100 bin lira kredi vermedi. Parasını geri vermedi. Veremiyorum. Neyse artık. Mehmet de aynısını yaptı. Ayşe de aynısını yaptı. Banka baktı ki ulan dedi ben parayı verdiğim zaman bayağı büyük bir riske atıyorum kendimi. Çünkü insanlar geri vermiyor. O yüzden ben bu kaybettiklerimi verenden geri faizle alayım diyor. <laughs> Yükseltiyor faizi. Ondan sonra ben gidip bir kredi almaya çalışırken banka diyor veririm ama %25 ile veririm, %50 ile veririm diyor. Ben de sineye çekip alıyorum falan aynı şeyi. Kaçak elektrik de öyle yani. O kadar insan kaçak kullanıyor. Elektrik şirketleri de diyor ki ha, biz o zaman verenden bir şekilde alalım, yükseltelim fiyatları falan muhabbeti. Yani bir şekilde Türkiye'den bahsediyorum. Yaptığımız şeyler dönüyor dolaşıyor bir şekilde tekrar bize giriyor. Haberiniz olsun. Kaçak kullanana burada laf söylemiyorum. Adam asgari ücret yapıyor, 1000 lira elektrik fiyatı. Ne yapsın adam? Başka çaresi yok. Ama aynı zamanda onu yaptığı için ne bileyim abicim ya. Ben boş boş konuşuyorum burada. <laughs> Demek istediğim yani Türkiye'de iki olay bence herkes bana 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 dediği için içine ediyor gibi bana öyle geliyor.
Neyse, yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Evet, taşındım. Taşındım yeni, bu kendi biliyorsunuz ben 3-5 ay arkadaşımla beraber yaşadım. Arkadaşlarım biliyorsunuz siz. Kemik kitle bilir. Hatta daha da uzun kalmamı istediler ama ben artık yani abi yaşım 38 olmuş birisiyle yaşayan. Ha, kız arkadaşım olur farklı ama o da arkadaşı falan geç abi, yapamam artık, yapamıyorum. O yüzden dedim anasını satayım. Direkt Chicago merkeze. Yani gidip merkezde yaşayacağım dedim ama merkezde yaşayacaksan da merkezin merkezinde yaşayacağım dedim. Geldim şu evi tuttum anasını satayım. Arkaya veriyorum bu. Arkada